Gaziantep'te Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan Glutensiz Bir Başka Kafe, sosyal ve ekonomik yaşama daha çok katılması amaçlanan özel ihtiyaçlı 9 çalışanın hayatını değiştirdi. Türkiye'nin ilk korumalı iş yeri olan ve çölyak hastaları için bir umut ışığı olan Glutensiz Bir Başka Kafede istihdam edilen özel ihtiyaçlı çalışanlar hem çalışma azimleriyle hem de samimi tavırları ve neşeli halleriyle müşterilerin ve çalışma arkadaşlarının sevgisini kazanıyor. İş gücü piyasasında çalışma imkanı kısıtlı olan özel ihtiyaçlı kişilere istihdam ortamının oluşturulduğu kafe, engellilerin istihdamına yönelik sağlanan sosyal işletme modelinin de en güzel örneklerinden biri oldu. Glutensiz ürünlerin üretilip satıldığı kafede çalışan 30 yaşındaki Down sendromlu Ahmet Görmez başta olmak üzere özel ihtiyaçlı çalışanlar çalışma azimleri ve çalışkanlıklarıyla büyük takdir topluyorlar.
Aile Bakanlığı'nın hedef kitlesi paydaşları engellilerdir. Bu nedenle erişimin de bir taraf olması nedeniyle tam erişebilir şekliyle Aile Bakanlığı'nın vermiş olduğu belgeyle biz 2017 tarihinde küçük bir kaynakla İşkur İşbirliği'nde burayı kurma iş yeri kurduk. Kurma iş yerinde de %75'i zihin ve ruhsal engelli olan çocuklarımız çalışır. %25'i de diğer arkadaşlarla birlikte çalışırlar. Genelde bireylerin yediği yemekleri, glutenli olan mamulleri çölyaklı bireylerimiz bunu yiyemiyorlar. Bağırsak alerjisi, buna benzer rahatsızlıklar meydana geldiği için bunlara yönelik bir glutensiz mamul üretilmesi gerekiyordu. Yani çavdar olsun, buğday olsun, buna benzer diğer gıda türleri olsun. Gluten yönünden arındırılmış olması lazım. Bu nedenle biz kurma iş yerini kurduktan sonra şu anda yaklaşık gerek glutenli gerek glutensiz olan 7000 kişi burada hizmet alıyor. Biz burada kar amacı gütmeden değerli belediye başkanı Fatma Şahin talimatıyla halkımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.
Hepinizi Glutensiz Bir Başka Kafeye bekliyoruz.
Gelin hepimiz mutlu olalım.
Glutensiz hamburger, pizzalar ve sizi bekliyoruz.
Hepinizi kafemize çay içmeye bekleriz.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.